Boşuna bekliyoruz. Aradığın adam gelmedi.
Gelecek. Eminim.
Anan bile gelmedi. Elin adamı mı gelecek? Abi. Aradığın adam Selim Allame miydi?
Beni mi bekliyorsunuz lan? Kalk. Kalk gidiyoruz. Bir daha o adamlar seni rahatsız edemeyecek.
Teşekkür ederim.
Seni kurtarmak benim için bir zevkti. Ama anlam veremediğim bir şey var. Bana bir daha yüzünü görmek istemiyorum demiştin. Başım belaya girdi. İlk önce beni aradın. Mahir'i de aramadın. Dedeni de aramadın. Beni aradın. Neden?
Çünkü o adamları bir kuruş bile vermeden beni oradan kurtarabilecek tek kişi sensin.
Yalan söylüyorsun. Sorgusuz sualsiz yanına geleceğimi bildiğin için beni aradın.
Bilmiyordum. Bir kumar oynadım diyelim.
Ve kazandın da.
Öyle.
Sen yine de beni acil aramalar listende bir numarada tut. Acil olmasa da yine de ara.
İyi geceler.
Buonasera.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.